Euro Truck Simulator 2'den herkese merhaba arkadaşlar. Seyahatlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir arabamız var. Bakın şöyle Polo 200 küsür beygir falan dizel Varex'imiz var. Şöyle güzel Porsche jantlarımız var. Tamponlarımız falan bu şekilde. Arkada Audi karartma stoplarımız var. Beyaz rengi seçtim araca. Şöyle arkadan aslında karartmalı egzozlu tampon vardı ama onu almadım. Ha, dumanlı falan filan böyle daha güzel duruyor. İçini göstereyim. İçi bu şekilde. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir arabayı çalıştırayım. Bakın. Şöyle bir ses, efsane bir dizel işte Varex sesi var. Efsane bir ses var. Ses 10 numara, bayağı bir güzel. Şimdi burada çok keyifli güzel bir yolumuz var. Virajlı mirajlı. Kütahya'dan başlayacağız. Buradan Tiflis'e kadar, otogara kadar gideceğiz. 228 kilometre yolumuz var. O arada alttan alta şöyle şarkımız çalacak. Yoldayken açarız. Şuradan şöyle başlayalım. Yavaştan yavaştan yolumuza koyulalım. Şuradan Kutaisi'den çıkalım. Gürcistan Tiflis'e kadar gazlıya gazlıya gidelim. Arabamız çok güzel. Şöyle sağımıza solumuza bakalım aynen.
Size yeni bir rota bulalım.
Siz de o arada beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Aboneleri 1000 yapalım ve çayınızı kahvenizi alın. Yolun keyfini çıkartın. Bak şöyle bir gazlayayım, bir sesini duyun. Çok güzel bir araba ya. Bu nedir ya? Çok güzel yapmışlar ya.
Düz ilerleyin.
Bakın şurada Gürcistan bayrağı var. Bak buraları muraları böyle yapmışlar. Şu an Gürcistan'ın içindeyiz. Burada oturan varsa yorumlarda yazabilir. Buradan Tiflis'e doğru gideceğiz. Gazlayarak gideceğiz. Çok keyifli bir yolumuz olacak.
Düz ilerleyin.
Şimdi yavaştan yavaştan şarkımızı açalım. Gazlaya gazlaya yolun keyfini çıkartalım.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ne diyor? Bakın buradan Tiflis miflis bir şeyler diyor.
Sola dönün.
Biz şöyle ışıktan direkt geçsek mi, ne yapsak? Şöyle direkt geçelim, hiç beklemeyelim ya. Boşu boşuna burada bekle. Hadi zaten yandı bak tam geçerken. Turuncu yanıyordu. Şöyle yapıştırmaya başlayalım. Haydi bakalım.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Mal varlıklarınız nelerdir? Mal varlığım acılara.
Buraları bayağı bir virajlı yapmışlar ya. Bayağı bayağı böyle virajlı yollara geldi. Tiflis yolu demek ki böyle. İlk geldiğimiz yolda aslında o yol daha iyi gibiydi. Bak bu yol bayağı böyle virajlı. Bakalım daha 140 kilometre yolumuz var. Bakalım bu yol bizi nereye getirecek? Şöyle gazlıya gazlıya gidiyoruz. Araba bayağı bir keyifli ya. Bayağı güzel yapmışlar. Yollarımız da kalabalıklaşmaya başladı. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Kaldı şurada 120 kilometre yolumuz. Bayağı bir az yolumuz kaldı. Ama yollar virajlı mirajlı olduğu için yine keyifli ama iyi yani. Hiç fena değil. Epey bir virajlı yapmışlar ama.
Sola dönün.
Bu öndeki araba nasıl gidiyor böyle ya? Bizden hızlı gidiyor ya. Bak demin nasıl girdi viraja gördünüz mü? Adam bizden hızlı gidiyor. 49 kilometre yolumuz kaldı. Yol bayağı bir keyifli ya. Bayağı bir güzel oluyor. Böyle yapıştırmaya devam edelim. Adam bizden hızlı gidiyor.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ulan adamın yaptığını gördünüz mü? Bak önümüze atladı lan. Zor kurtardık ya. Neymiş o? Passat'mış o. Passat Station. Önümüze atladı. Şuradan Tiflis'e girdik. Ah, Tiflis'e ya sonunda geldik Tiflis'e.
Sola dönün.
Bakın yolumuz bayağı bir uzundu ama iyi oldu. Tiflis'i bu şekilde yapmışlar. Bak şöyle devam ediyor şuraya doğru. Şöyle içine doğru girelim. Hatta şöyle ileriye doğru gitsek mi? Yok. Aynı. Zaten değişen bir şey yok. Tiflis bu şekilde. Şöyle bir etrafı görelim. Bakın şurada araçlarımız var.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Binalar, evler falan bu şekilde. Şöyle sinyalimizi verelim. Bak 4 kilometre ileride bir tane otogarımız var.
Sağa dönün.
Şöyle etrafı göstereyim ben size. Etraf bu şekilde.
Ne var buralarda bakalım, bir şeyler var mı? Özel olarak gözüm. Bak şurada bir uçak var. Güzel bir uçak koymuşlar. Minyatür. Şurada bir tane garaj keşfettik. Burada bir iş yeri var.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Başka ne var arkadaşlar burada bakıyorum. Yani genel olarak Tiflis bu şekilde. Böyle yapmışlar. Bakalım Azerbaycan nasıl olacak?
Sola dönün.
Azerbaycan'a da gideceğiz. Oraya hangi arabayla gideceğimi seçmeye çalışıyorum. Acaba böyle bunun gibi bir arabayla mı gitsem? 106 GTI gibisinden, Honda Civic gibisinden, böyle Honda Civic VTI gibisinden. Veyahut da böyle Maybach gibi böyle bir S-Class bir araçla mı gitsek?
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Yani protokol arabası gibi bir arabayla mı gitsek? Bayraklı falan böyle. Yani Azerbaycan'a giriyoruz gibisinden.
Sola dönün.
Bayağı bir güzel olur yani. Yani Tiflis arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Öyle aşırı da bir mevzusu yok. Normal diğer şeylerdeki gibi yapmışlar. Biraz daha farklı gibi. Bir tık daha yani. Göze çarpan başka da bir şey yok. Bak şurada bir Volvo bayisini keşfettik. Şimdi yavaş yavaş biz şurada bizim yerimize gelelim. Bizim yer nerede? Otogarımız şurada. Şuraya girelim yavaş yavaş. Şöyle bir yanlayarak girelim mi şuraya doğru?
Sonunda vardık.
Ananı satayım. Ulan takla atıyorduk lan. Orada neye çıktı? Kaldırıma mı çıktı? Takla atıyorduk he. Harbiden takla atıyorduk orada. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Bayağı bir keyifli bölüm oldu. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.